Selamlar ballı çöreks. Nereye gidiyoruz biz?
Ev bakmaya gidiyoruz arkadaşlar bugün.
Evet, arkada bir misafirimiz var.
Herhalde <laughs> ev bakmaya başladığımızdan beri ilk kere görmeye gidiyoruz bir evi.
<laughs> Evet, ilk defa bir evi görmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
İçimize çok sindi, dışımıza Barbie. Bakalım inşallah olur. Paramız yetmiyor aslında ama ne yapıp edip o evi almayı düşünüyoruz.
Kredi çekeceğiz.
Şimdi gittikten sonra evin her tarafını size gösteririz. Ve sizin de yorumlarınızı merak ediyoruz. Alacağız mı almayacağız mı belli değil tabii ama inşallah bakalım Allah gönlümüze göre versin. Bu arada bu video sayesinde de herkese şöyle bir dua edeyim yani. Bütün kiracılara Allah ev sahibi olmayı nasip etsin. Çünkü kiracılık gerçekten çok zor.
Amin. Zor.
Çünkü otururken tam mutlu anınızda ev sahibi arayıp alo evi sattım ben çık diyebiliyor. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar.
Amin inşallah.
O zaman evimize bakmaya gidelim mi?
Hadi bakalım.
Ama evimiz dedim.
Evimiz dedim. <laughs>
Evet, ev bakma kombinimiz. Gönül Hanım bir tane şey giymiş.
Keten pantolon giydim.
Keten pantolone. Çorap yok. Ondan sonra ayakkabı giyecek, sandalet giyecek.
Sandalet giyeceğim çünkü.
Benim renk uyumumu bir çeker misin Gönül Hanım? Evet, şöyle göbeğimi çekeyim tam çekerken şöyle. Evet, bakar mısın bak. Yeşil çorap, yeşil şey, yeşil bu.
Vay.
Ben modacı olacak adammışım, o zaman evimize gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Senin tişörtlerine hastayım. Bir de çoraplarına.
Ben de sana hastayım.
Oy! <laughs>
Vay! Evet, evden girdik bakalım.
Evet. Şimdi ilk önce kadınlar nereye bakarlar? Işık yok burada. Banyo. Kadınlar için önce banyo ve mutfak önemli. Dur şimdi ışık tutayım ben. Buraya. Gelin.
Aha, banyosu güzel.
Aşkım bu tam istediğimiz duşakabinden değil mi? Bunlar çok moda oldular.
Bebiş de uyuyor.
Evet. Çamaşır makinesi koyacak yeri yok burada. Bakalım nereye koyacağız. Şimdi.
Böyle bulaşık var. Şu bir oda. Küçük odası bile büyük.
Evet, burası küçük bir oda.
Küçük oda bile büyük aşkım.
Evet. Yani her evde bir küçük oda vardır ya. O küçük oda bu küçük oda herhalde.
Bir de salonuymuş burası.
<laughs> Ha, burada bir tane Alaturka tuvalet var.
<laughs> Annem sever.
Niye?
<laughs> Annem Alaturka tuvalet seviyor.
Ha, burası mutfak. Şeyden daha büyük görünüyordu.
Yo, yine büyük aşkım bayağı.
Sanki daha büyük görünüyordu. Ama eli güzel.
Şu alttaki salon.
Dur. Salondan mutfağa geçiş var şöyle.
Ha, burası yemek masası konulacak yer. En azından şuradan yer almaz.
Evet, burada yemek yerken şöyle orman manzarası.
Mutfak dolapları benim için az.
Ama yukarıda da mutfak var.
Ama şimdi mutfağa iki katını mı taşıyacaksın? Nasıl olacak? Nasıl olacak biliyor musun?
Bir dolap daha yapılacak.
Yaptıracağız. Evet, eğer alacak olursak nasıl olsa yemek masası.
Yukarısı da böyle.
Işık var mı burada? Yok.
Yok. Işıklar yok.
Evet, burası olursa eğer burada yemek masası olmayacağı için buraya boydan boya dolap yapılacak.
Görmüyorum mesela.
Yok yok, hayır.
Şu iki duvarı birbirine salonla mutfağı birbirine katabiliyorsunuz.
Ha, Amerikan mutfağı. O da olabilir.
Arada kolon falan yok.
Şu duvarı komple bitirip burası Amerikan mutfak olup komple salonla mutfağı birleştirebiliyormuşuz bu arada. Şurası bir oda daha.
Burayı siz hem balkon olarak kullanabiliyorsunuz, hem de mutfak alanı olarak.
Burası da bir oda daha.
Evet, burası yemek masası için herhalde
Aynen, aynen. Ama dışarıda terasınız olduğu için pek buraya masa atmadım.
Muhtemelen şuraya merdiven gelecek.
Ha, değil mi?
Şurası.
Kahvaltı yukarıda. Yukarıda bir tane daha şey gördüm.
Şurası, şu boşluğa merdiven gelecek herhalde, değil mi?
Hı hı, evet.
Şuraya merdiven geliyor.
Ha, doğru.
Merdivenle işte yukarıya çıkış oluyor.
Biz aslında burayı müşterinin tercihine bıraktık. Kimisi arayı kapatıp farklı daire olarak kullanmak istiyor.
Üst kata nasıl çıkacak?
Dışarıdan girişi var.
Ha, iki tane daire olacak yani.
Aynen. Tabii tabii. Yani siz iki farklı daire olarak kullanabiliyorsunuz burayı.
Ha, burayı kapatıp kiler olarak da kullanılabilir.
Ha. Yukarısı benim olsa tek başıma, ben orada kafama göre takılsam artık.
Tabii şimdi şöyle düşünsene bak.
<laughs>
Aşkım burayı kapattığını düşün. Hem burası ayrı bir oda küçük, kiler, hem de yukarısı.
Tabii o bir depo olarak
Evet. Evet.
İki tane depo olmuş oluyor.
Evet, öyle bir şey de olabiliyor.
Evet. Ha, şuradaki odaya bakalım.
Ben gösterdim orayı izleyicilere.
Ha, burası salon kısmı.
Şöyle bir göstereyim ya.
Burası.
Dur şuradan şöyle bir. Arkadaşlar, manzarası çok güzel. Buralarda hep villalar var böyle. Karşıdaki evler falan çok güzel. Muhtemelen şuralara da yakında şeyler dikilir. Manzara çok güzel ya. Üf.
Evet. Bir de ev ferah. Dur bakalım üst kata çıkalım şimdi.
Evet. Tavanı da yüksek, güzel.
Evet.
Çıkalım üst kata. Dam dara dam daram. Evet. Burası dubleks arkadaşlar. Burası da evin üst katı.
Buradan şimdilik düşmesinler diye böyle bir şey koymuşlar.
Burası diğer mutfak kısmı.
Burası da üst katı mutfağı. Bunun şeyi çok güzel.
Lambiri değil mi?
Evet.
Biz çok severiz.
Aynı mutfağın şeyinden oradan.
<laughs> Ay çok şuraya kötü.
Evet, ben korkarım oradan. Bende yükseklik korkusu var.
Ha, burası çatı katı, diğer salon kısmı.
Evet.
Evet.
Çatı yüksek.
Evet. Burası da çok güzel. Aşağıdaki salonla aynı mı metrekare olarak?
Yok. Aşağısı buradan biraz daha küçük.
Evet değil mi? Doğru.
Burası biraz büyük, evet.
Evet evet.
Yine oda var, banyosu var.
Burası da oy, şu büyüklüğe bakar mısın?
Güzel bir teras. Bu manzara çok hani burası park alanı, yeşil alan. Yine bir yapılaşma gelene kadar. Yani biraz
Ama
Buraya sosyal tesis falan girebilir ancak güneş
teras bu komple şuraya şuradan bir şey mi çekilecek?
bunu alabiliriz. Spor tesisi belki yapılabilir.
Hı hı. Ama bir yapı gelemez.
Şurası mesir alanı. Yok yapılaşma olmamış. Burası kısa değil. Burası mesir alanı. Yani kapalı bir havuz yapabilir.
Belediyeye ait.
Muhtemelen şuradan bir duvarla kapatılacak. Burası da karşı daire mi oluyor ki? Evet, burası da diğer daire.
Isıtması falan yalıtımlı.
Tabii tabii.
Ha şu bak burası da geniş teras.
Ama orası bizim değil, orası bu.
<laughs> Ha şurada sınır var.
Orası evet, şuradan kapatılıyor işte.
Tamam, burada sınır var. Burası zaten yeterli bir teras alanı için.
Tabii canım.
Peki bakayım. Ha burası da var. Şu arkası da bize ait değil.
Yok.
Ya, köşeye kadar sizin.
Ha köşeye kadar bir de burası var.
Yine şeye kadar işte. Şu köşeye kadar. Köşeden yine kapatılıyor yani.
Tamam, buraya çamaşır mamaşır asılır. Şimdi ben onları düşündüm. Peki mesela burayı, şimdi çocuklar var. Bunun yüksekliğini yükseltmek istesek.
Danlarara. Aynı şey burada da var. Yani biraz önce dedik ya, muhtemelen burayı belki yani insanlar ikisini birden alıp iki daire olarak kullanabilir diye. Yani şu arayı kapatıp iki tane sıfır daire olabiliyor. Ama isterseniz de buradan bir tane şey çekip, merdiven çekip o merdivenle de iki katlı dubleks yapıyorsunuz.
Yatak odası kısmı burası oluyor herhalde.
Bakayım. Muhtemelen yatak odası olur ama bayağı büyük zaten.
Şey, tabii bence de büyük.
Yani bence.
Yani odalar çok olduğu için, 4 artı 2 olduğu için yatak odası burası olursa bir tane giyinme odası yaparız zaten. Hani gardırop falan koymayız yani yatak odasına. O ayrı olacağı için ferah olur bence.
Evet.
Lambim yok. Çok seviyorum. Şu banyo da ebeveyn banyosu gibi olur yani.
Evet.
Tamam aşkım bak senin yayın odan da sol taraf. Küçük oda var ya.
Neresi bakayım?
Yok ha yok burası salonda aşağıdakini karıştırdım.
Orada küçük oda yok ki. Burada başka oda yok ki. Bir tane oda var. Diğer oda nerede?
Yok aşağı burada başka oda yok.
Bu da 1+1, aşağısı 3+1.
Evet diğer odalar aşağıda.
He.
Aynen.
Yani aşağısı 3+1, burası 1+1 oluyor. O zaman burası benim oda şey olması lazım aşkım.
Bak burada şey olabilir. Gerçi L şekli.
Aşkım burası benim şeyim olması lazım.
Yayın odam mı?
Evet.
Hayır. Lambiri tavanı vermiyorum. Burası yatak odası.
<laughs>
<laughs> Ya da yan tarafı yapalım yatak odası.
Evet, yan tarafta yatak odası kocaman olsun işte.
Ama olur mu? Millet terasa nereden çıkacak?
Ha, bir de o var. Evet. Terasa şeyden çıkacak işte.
Ha mutfaktan çıkacak.
Mutfaktan.
Kız gel. Ay kız demişim. Aşkım.
Burası kocaman yatak odası olacak işte.
Burası yatak odası.
Giyinme odası. Hem giyinme odası olacak. Şurası giyinme yeri. Burası işte yatak odası.
Al sana orman manzarası.
Ondan sonra al sabah kalktığında orman manzarası. Süper işte.
Evet. Tamam burası yatak odası.
O köşede benim şey olur. Yayın odası olur.
Ne yaparız bir ama evet bahçe çıkacağız. Tamam. Giyinme odası.
Neyse ya, ne yaparız falan diye konuşmayalım. Biz bir konuşalım. Evet, pazarlık kısmını şimdi çekemiyoruz arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere.
Tamamdır. Aa, evet vloga devam ediyoruz.
Arkadaşlar galiba biz bu evi aldık. Evet, ne düşünüyorsun Hatun?
Aa, evi zaten çok beğendim. Şimdi krediye başvuracağız arkadaşlar. Kredi.
Yani galiba dediğim de şundan, yoksa biz şimdi avukat bey sizi göstermemde bir sakınca var mı?
Yok, bir sakınca yok.
Şu an avukat bey sözleşmemizi hazırladı. Allah razı olsun. Birazdan imzalayacağız.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin.
Amin inşallah hepimiz için.
Bankaya krediye gideceğiz yani. İşte kredi çıkar çıkmaz da evimizin satışını alacağız.
Evet.
Allah ödeme kolaylığı versin artık.
Amin aşkım sana ekstra ödeme kolaylığı versin. Biliyorsun ki arabamı sattın. Daha iyi araba alacaksın. Üstüne bir de. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet.
<laughs>